Şimdi sizlerle birlikte biraz Budizm'den etkileneceğiz, biraz mistizmden, biraz da Doğu felsefesiyle karışık kendimizi arama yolculuğuna çıkacağız. Bizi bu yolculuğa çıkaracak olan kişi Hermann Hesse, Siddhartha kitabını inceleyeceğiz. Bu kitap benim en sevdiğim kitaplar arasında yerini aldı. Bu kitap rehber niteliğinde bir kitap. Bize rehberlik edecek ama hangi konularda rehberlik edecek? Hesse bize bu roman Siddhartha isimli baş kahramanımızı kendini arama, benliğini arama, bilgeliği öğrenmek, hayatı anlamak konusunda çıktığı yolculuğu anlatıyor. Ama bu bir içsel yolculuk değil. Bu bir fiziki yolculuk. Kahramanımızın bu yolculuğa çıkmak için bazı nedenleri vardı. Kendini bulmak istiyordu, kendini arıyordu. Dingin bir ruha sahip olmak istiyordu. Erdemli bir insan olmak istiyordu. Hayatın sandığından çok daha farklı olduğunu biliyordu ama bunun ne olduğunu anlayamıyordu. Nefsinden arınmak istiyordu. O yüzden tam da tüm bu sorulara cevap bulmak için bir yolculuğa çıktı. Siddhartha bilgeliği arıyor fakat yolculuğu boyunca fark etti ki bilgelik aranarak bulunabilen bir şey değil. Siddhartha'ya göre her insan kendi yolunu çizmeli, kendi doğruları olmalı, kendi yanlışları olmalı, kendi hatalarından ders çıkarmalı, kendisi sorgulamalı, kendisi bulmalı, kendisi öğrenmeliydi. Babamızın bize ne öğrettiyse biz o insanız. Anne babamız bize kim olduğumuzu söylüyorsa biz o insanız. Tabularını yık, tamamen kendini öğrenmek ve kendini anlamak isteyen bir insan. İşte bu yolculukta karşısına çıkan zorluklar, engebeler, hayal kırıklıkları, karşısına çıkan insanlar, kendindeki değişimler, o çiğliğin yavaş yavaş pişmesi, istediği insana ulaşıyor mu acaba? Bilmiyorum. Vermek istemiyorum spoiler. Bunların hepsini siz bu kitabı okuyarak öğreneceksiniz. Size bir şey daha öğretecek bu kitap. Sorgulamayı öğretecek. Ama neyi sorgulamayı? Biliyorsunuz ki hayat artık şu dönemde çok daha zor. Yaşam koşturmacamız, streslerimiz, yükümlülüklerimiz, para kazanmak zorunda olmamız, yaşam şartları, para kazanmanın artık çok zor olması, hayatta kalmak için çok şey yapmak zorunda olmamız. Bu yüzden bazı şeyleri unutuyoruz ve atlıyoruz. Bazı şeyleri sorgulamayı, kendimizle ilgilenmeyi, içimize dönmeyi, içimizdeki insanın ne istediğini, içimizdeki insanın neyle mutlu olduğunu, hayatı, evreni anlamayı, işte bunları atlıyoruz. Bu kitabı okuyarak bunun rehberliğinde siz de kendi sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Kısaca yazarımızı da tanıyalım. Yine on sekizinci yüzyıl sonları on dokuzuncu yüzyıl ortalarında yaşamış Alman bir yazar. Nobel Edebiyat Ödülü var kendisinin. Kitaplarında insancıllığı, barışseverliği ve insan yaşamını inceleyen felsefesini mutlaka yansıtıyor. Doğu edebiyatına, Doğu felsefesine ve mistizme de düşkün. Yazım diline gelince dediğim gibi Hesse'nin okuması en kolay romanı. Bozkır Kırduğu'nu okudum. Sevdim kitabı, çok sevdim ama çok zorlandım kitabı okurken. Yıllar önce okudum gerçi. Belki şu an okusam çok daha kolay okuyacağım. Zorladığını çok iyi hatırlıyorum. Bu asla öyle bir kitap değil. Herkesin okuyabileceği, herkesin anlayabileceği, sürükleyici, akıcı bir kitap. Çarklar Arasında ve Boncuk Oyunu diye bir kitabını okudum. Boncuk Oyunu'nu on beş sayfa falan okuyabildim. Yani kendimden şüphe ettim ya. Ben acaba dedim gerizekalı mıyım bu kitabı bu kadar anlamıyorum. Bu kitabı kim anlıyor? Hakikaten her, <laughs> her kitap herkese göre değil. Yazarı tanımak isterseniz bu kitap Başlangıç için çok uygun bir. Hediye edilebilir mi? Kitap hediye edilebilir. Herkese hediye edebilirsiniz bu kitabı. Sayfa dersek yüz kırk sekiz sayfa. Kitaba puan verecek olursa on üzerinden dokuz diyorum. Ve bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.